Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu diz ekleminizden gelen sesleri azaltmak için yapabileceğiniz güçlendirme egzersizleri olacak. Bir önceki videomda bu sesler neden geliyor ve nasıl en erken dönemde azaltabilirsiniz size çok kolay üç uygulama bahsetmiştim. Hatta o videonun linkini de buraya bırakıyorum. O videoyu O videodaki hareketleri üç dört hafta uyguladıktan sonra sesleri azaltıp uzun vadede bir çözüm için şimdiki göstereceğim egzersizlere geçiş yapacaksınız. Aslında çok güzel bir altı sekiz haftalık programı sizin için oluşturmuş olacağım. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Öncelikle yapacağımız ilk egzersizde sırt üstü uzanacağız. Basitten hafif zora doğru ilerleyeceğiz. Bu pozisyondayken ayak parmak ucunu kendime doğru çekip dizimi diğer dizimin seviyesine kadar yükseltip aşağı bırakacağım. Yükseltip aşağı bırakacağım. Tam yukarı doğru götürmüyorum. Bu seviyeye kadar yükselttim, bıraktım. Yükselttim, bıraktım. Dizimin burada ne kadar düz olduğuna dikkat edin. Çünkü bu, bu bacak kasınızın uyarılmasına ve gerçekten diz ekleminden gelen seslerin uzun vadede azalmasına fayda sağlayacak. Bu şekilde parmak uçlarım kendime çekiliyken bu egzersizi on beş tekrar üç set her iki bacağınız için uygulamanızı istiyorum. Yalnız yukarı götürdüğümde bir anda bacağımı bırakmayacağım. Hep kontrol bende olacak. Yukarı giderken, aşağı giderken, yukarı giderken, aşağı giderken şeklinde on beş tekrar yapıp dinlenip sağ sol bacak tekrar edip üç set halinde, yani toplamda kırk beşer tekrarlı uyguluyor olacağım. Sıradaki egzersizimde bacağımın bu sefer iç kısmına tutunan kasları biraz aktive edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Dizimizi yükseltebildiğimiz kadar yukarıya düz bir şekilde yükseltip uzatacağız. Bacağımı gidebildiği kadar yana açıp ortaya getireceğim. Yana açıp ortaya getireceğim. Çok yavaş, kontrollü, karın kaslarımı da kullanarak bacağımın iç yanındaki kasları kullanmaya çalışacağım. Biliyorsunuz dize tutunan kaslar ne kadar kuvvetli olursa diz ekleminden gelen sesler o kadar azalır. Bunu da yine bu şekilde sağ sol taraf on tekrar sağ, on tekrar sol, üç set şeklinde uygulamanızı istiyorum. Gidebildiği yere kadar gidip oradan dönmeniz iç bacak kaslarını çok iyi hissetmek için çok önemli. Sıradaki egzersizimde bu şekilde bir egzersiz bandından faydalanacağım. Egzersiz bandını yuvarlak bir şekilde dizlerimin etrafına geçiriyorum.
Daha sonra sırt üstü pozisyonda uzanıyorum. Sizden istediğim dizlerimi yana doğru açmaya çalışacağım. Yavaşça bırakacağım. Dizlerimi yana doğru açmaya çalışacağım. Yavaşça bırakacağım. Bunun bana faydası ne olacak? Özellikle iç dış bacak yanları, kalça bölgesi, yani dizinizi destekleyecek bütün kas gruplarını hissediyor olacaksınız. Bu şekilde yavaşça kontrol ederek iç, dış bacak, üst uyluk kasınız, kalça bölgesindeki bütün kaslarınızı hissediyor olacaksınız. Sizden ricam on beş tekrar, üç set, hiç hızlı davranmaksızın bu egzersizi uygulamanız olacak. Gerçekten uyguladıktan sonra ne kadar iyi kasıldığını hissedip bana teşekkür edeceksiniz. Sıradaki egzersizime ayakta devam edeceğim. Tutunabileceğim, destek alabileceğim bir yüzeyde. Bir dizimi büküp dengede kalmaya çalışacağım. Hem üst bacak kaslarımı, hem kalçayı, hem de dengelemeyi sağlayacak kas gruplarını çalıştırıyor olacağım. Bu şekilde otuz saniye beklemeye çalışacağım. Gerçekten bunu yaparken denge kayıpları yaşayacaksınız. Diz eklemini hissedeceksiniz. Üst taraftaki kas gruplarını hissedeceksiniz. Ama pes etmeden yakında düşebileceğinizde tutunabileceğiniz bir zemin olacak şekilde otuz saniye sağ, otuz saniye sol bu şekilde beklemenizi isteyeceğim. Yaparken diziniz içe gidiyorsa lütfen dikkatli olun. Düz bir hattı gösterecek şekilde bu şekilde otuz saniye sağ ve sol üç set tekrar etmenizi isteyeceğim. Yorulduktan sonra bacak değiştireceğim, hissedeceğim. Yine otuz saniyede bu bacak için devam edeceğim. Hafif denge kayıpları yaşayacaksınız ama yaptıkça, kuvvetlendikçe, bacağınızın kendini dengeleyebilme yeteneği arttıkça çok daha iyi yapabilir halde olacaksınız. Bu şekilde dizler bükülü yapamıyorum diyorsanız başlangıç olarak bu şekilde dizinizi düzelterek de egzersiz yapabilirsiniz. Ama ilerleyen dönemde biraz daha bükülü pozisyonda kalarak her bölgeyi çok daha fazla hissetmenizi isteyeceğim. Ve son olarak eğer bu bölgedeki kasları gerçekten yoğun bir şekilde hissetmek istiyorsak yine dizlerimi bükeceğim. Hafifçe çömelme pozisyonundayken bacağımı yana dokundurup geleceğim. Yana dokundurup geleceğim. Gerçekten bunu yaptığınızda bütün ağırlığınız bu bacaktayken müthiş bir yorgunluk hissedeceksiniz. Çok kontrollü bir kuvvetlenme hissedeceksiniz. Dizlerinizin etrafında tutunan kasların hepsini tek tek hissedip güçlendiğini anlayacaksınız. on beş tekrar bu bacak için bu şekilde yana dokunup çekeceğim.
Dokunup çekeceğim. on beş tekrar bittikten sonra hemen diğer bacağıma yük aktaracağım. Dokunup çekeceğim. Bu şekilde dokunup çekeceğim. Dizim içe gidiyorsa asla izin vermeyeceğim. Dizim düz bir hattayken bu şekilde dokunup çekeceğim. Dokunup çekeceğim şeklinde yine on beş tekrarlı üç set bu egzersizi uygulamanızı isteyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü egzersizler bu şekildeydi. Umarım hem ilk videodaki hem bu videodaki egzersizleri düzenli bir şekilde uygulayarak diz ekleminizden gelen sesleri azaltabilirsiniz. Hatta bu videodaki egzersizlerden sonra ekleminizi, kaslarınızı çok daha iyi hissedecek ve aniden o seslerdeki azalmaları gözlemleyebileceksiniz. Eğer böyle bir şey olursa lütfen yorumlar kısmından benimle paylaşın. Ama bu konuyla ilgili ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.